Bir araya geldik. Bugün ülkemizde çok kazanandan az, az kazanandan çok vergi alınmaktadır. Yani biz işçilerden, emekçilerin sırtından daha fazla vergi yükü alınmaktadır. Zenginlerden az vergi alınırken bizlerden çok vergi alınmaktadır. Gelir vergisi soygunuyla her geçen ay ücretlerimiz düşmekte ve aldığımız ücret zamları yılın sonuna doğru yok olmaktadır. Bugün buna karşı vergi dairesi önünde bir araya geldik.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bizler gelirde adalet, vergide adalet olmadan bir adalet düzeninin yaratılamayacağını çok iyi biliyoruz.
Vergide adalet, vergide adalet, vergide adalet, vergide adalet.
Şimdi dostlar, basın açıklamasını gerçekleştirmek için sözü DİSK Genel Başkanımız Sayın Arzu Çerkezoğlu'na veriyorum.
Bugün burada DİSK olarak bu ülkede asgari ücretlilerden emeklilere kadar, merdiven altı atölyelerinden fabrikalarda tezgah başlarında çalışan, AVM'lerden, plazalardan, hastanelerde, belediyelerde çalışan, emeğiyle geçinen herkesi, evine ekmek götürmek için alın teri döken herkesi çok doğrudan ilgilendiren bir konu, bir sorunla ilgili bir araya geldik. Ve bizler DİSK olarak bugün Türkiye'deki vergi adaletsizliğine dikkat çekmek, bu adaletsizliğin nedenlerini tüm işçi kardeşlerimizle ve kamuoyuyla paylaşmak ve DİSK'in bu konudaki görüş ve önerilerini aktarmak için toplandık. Buradan İstanbul Vergi Dairesi'nin önünden soruyoruz. Dünyada yıl içerisinde aylar günler geçtikçe eline geçen net gelir giderek daha fazla azalan, yani işçilerin gelirlerinin yıl içerisinde azaldığı başka bir ülke var mı? Soruyoruz, dünyada bu kadar adaletsiz bir vergi sisteminin olduğu başka bir ülke var mı? Soruyoruz, dünyada fakirden alıp yoksula veren ve adaletsiz vergi sistemiyle işçisini, emekçisini bu kadar açlığa ve yoksulluğa mahkum eden başka bir ülke var mı?
Bir yandan Türkiye ekonomisinin içine girdiği kriz ve yüksek enflasyonlu dönemde bir taraftan yüksek enflasyon, diğer taraftan artan vergi yüküyle ücretlerimiz erimeye devam ediyor. Ama ücretlerimiz artması gerekirken giderek daha fazla düşüyor. Gelir eşitsizliği yetmezmiş gibi bir de vergi adaletsizliğiyle ekmeğimiz çalınıyor. Çalışanlar olarak bizler sanki çok zenginmişiz gibi yılın başında Nisan ve Mayıs aylarında %20'lik ikinci vergi dilimi tarifesine, daha sonra Ağustos ayından itibaren %27'lik üçüncü vergi dilimi tarifesine giriyoruz. Örneğin şuradaki görselde de gördüğünüz gibi 10 bin lira örneğin brüt ücreti olan bir işçi arkadaşımız Ocak ayında 637 lira vergi öderken Eylül ayında ödediği vergi Temmuz'daki ücret artışlarıyla beraber 2342 liraya yükseliyor. Bu aslında örtülü bir biçimde vergi artırımı demektir. Vergi oranları sabit kalıyormuş gibi görünse de aslında ödediğimiz verginin giderek daha fazla artması, vergi adaletsizliğinin büyümesi, ücretlerimizin düşmesi, yani daha fazla yoksullaşmamız demektir. Emeğiyle geçinenler olarak, ücretliler olarak bizler yılın başında toplam kazancımızın 1/5'ini vergi ve kesintilere öderken yılın yarısından sonra örneğin Eylül ayında toplam kazancımızın 1/3'ini, yaklaşık %31'ini vergi ve kesinti olarak ödüyoruz. Bir başka deyişle yılın başında çalıştığımız her 5 saatin 1 saatini devlete vergi ve kesinti olarak öderken şimdi bugün Eylül ayında çalıştığımız her 3 saatin birinin ücretini vergi ve kesinti olarak ödüyoruz. Yani hayat pahalılığı yetmezmiş gibi bir de vergi yüküyle karşı karşıya kalıyoruz. Net ücretlerin Ağustos ve Eylül aylarından itibaren düşmesinin iki temel nedeni var sevgili kardeşlerim. Birincisi ücretlerde uygulanan gelir vergisi oranlarının yüksekliği, ikincisi de vergi tarife dilimlerinin enflasyondan, ücret artışlarından ve devletin belirlediği yeniden değerlenme oranından daha düşük olarak belirlenmesi.
Yani önce adaletsiz vergi oranlarından başlayalım. 2006 yılı öncesinde sevgili arkadaşlar, ücret gelirlerine uygulanan vergi oranı diğer gelirlere göre 5 puan daha düşüktü. Ama AKP iktidarı 2006 yılında yaptığı bir düzenlemeyle ücretlilere yapılan bu 5 puanlık indirimden vazgeçti ve böylelikle Türkiye'de bir işçi patronuyla aynı oranda vergi ödemeye başladı. Adaletsizlik bununla da sınırlı kalmadı. Vergi dilimleri bilerek ve isteyerek son derece düşük artırılarak işçiden daha fazla vergi alınması sağlandı. Sevgili mücadele arkadaşlarım, lafı hiç eğip bükmeyelim. Doğrudan söyleyelim. Kitabın ortasından konuşalım. Bu yaşanan vergide açık bir adaletsizliktir. Bu yaşanan açık bir soygundur. Bakın bu soygunu nasıl gerçekleştiriyorlar? Biraz daha ayrıntılarıyla anlatalım. Biliyorsunuz her yılın sonunda hükümet yeniden değerlenme oranı diye bir rakam açıklıyor. Ve bir sonraki yıl devletin bütün alacakları, vergiler, kesintiler, harçlar, bütün bunlar bu rakama göre belirleniyor. Gelir vergisi tarife dilimlerinin de hükümetin ilan ettiği bu yeniden değerlenme oranı kadar artırılması gerekir normalde. Ama böyle yapmıyorlar. Vergi dilimleri yıllardır yeniden değerlenme oranlarından daha düşük artırılıyor. Böylece bizler, çalışanlar her sene daha hızlı bir şekilde bir üst vergi dilimine çıkıyoruz ve daha fazla vergi ödüyoruz. Örnek verelim. Bugün ilk vergi dilimine kadar hepimiz gayet iyi biliyoruz. 32 bin lira. Eğer yeniden değerlenme oranı kadar artmış olsaydı 2000 yılında ilk vergi dilimi 2500 liraydı. Yeniden değerlenme oranı kadar artmış olsaydı 2022 yılında, yani bu yıl ilk vergi dilimi 81.700 lira olacaktı. Yani bizler 82 bin lira kazandıktan sonra bir üst vergi dilimine çıkıp daha fazla vergi ödemiş olacaktık. Ama bugün 32 bin lirayı 1 lira geçtiğinde kazancımız hemen bir üst vergi dilimine, o da yetmiyor, bir üçüncü vergi dilimine çıkıyoruz. Yani örneğin yine o rakamla konuşursak 81 bin küsür olsaydı ilk vergi dilimi, Bugün 81 bin lira kazanan bir işçi arkadaşım %15 vergi ödeyecekti ama şu anda %27 vergi ödüyor. Yani açıkça vergi yoluyla gelirlerimiz azaltılıyor, açıkça vergi yoluyla soyuluyoruz, açıkça vergi yoluyla bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçinin, emekçinin cebinden alınıp sermayeye, şirketlere kaynak aktarılıyor. Sadece vergi dilimleriyle de sınırlı değil Türkiye'deki vergi adaletsizliği. Bizlerden, bordrolarımızdan, bütün ücretlilerden vergiler tıkır tıkır kesilirken bu başlı başına bir adaletsizlik ama işveren kazançları, şirketlerin kazançları bir sonraki yıl vergilendiriliyor. Üstelik de kendi beyanları üzerinden. İşverenlere verilen imtiyazlar, teşvikler, ayrıcalıklarsa cabası. Bu adaletsizliği daha da büyütüyor. Ha bu da yetmiyor. Büyük şirketlerin, holdinglerin vergileri bir gece yarısı sıfırlanırken <clears throat> işçinin, emekçinin sırtındaki vergi yükü büyüdükçe büyüyor. Son olarak da bu vergi adaletsizliğine son verilmesi için son derece basit bir biçimde yapılması gerekenleri, keskin önerilerimi sizlerle paylaşarak sözlerimizi bitirmek istiyorum. 1. Gelir vergisi oranı ücretlilerde %10'a düşürülsün. 2. Vergi tarife dilimleri en az enflasyon ya da asgari ücret ya da yeniden değerlenme oranı kadar artırılsın. 3. İşverenlere bu ülkede 14 yıldır 2008 yılından beri verilen 5 puanlık SGK prim desteği işçilere, emekçilere, çalışanlara da verilsin. 4. Çağ dışı damga vergisi kaldırılsın.